Rüyada biriyle kavga etmek. Rüyalar, bilinçaltımızın bize mesajlar gönderdiği bir alan olarak kabul edilir. Rüyada biriyle kavga etmek, çoğu zaman içsel çatışmaların, bastırılmış öfkenin veya hayatımızda bizi rahatsız eden bir durumun dışavurumu olabilir. Bu tür rüyalar, hayatımızdaki stresin, endişelerin veya bir konuya olan tepkinin yansıması olabilir. Bu videoda rüyada kavga etmenin anlamlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer siz de böyle bir rüya gördüyseniz yorumlarda paylaşabilirsiniz. Rüyada kavga etmek, genellikle kişinin içinde yaşadığı duygusal çatışmalara, öfkeye veya çözülmemiş sorunlara işaret eder. Kavgaya neden olan kişi, ortam ve duygular rüyanın yorumlanmasında önemli rol oynar. Olumlu yorumlar. Haklı bir sebeple kavga etmek, hayatınızda kendinizi savunduğunuzu ve doğru bildiğiniz şeyler uğruna mücadele ettiğinizi gösterir. Kavgadan sonra barışmak, gerçek hayatta çözüme ulaşacak bir tartışmaya işaret edebilir. Bir düşmanla kavga etmek, hayatınızda sizi rahatsız eden bir sorunu çözmeye yönelik adımlar attığınızı gösterir. Aile veya arkadaşlarla kavga etmek, duygusal bağların güçlenmesine veya ilişkinin daha sağlam temellere oturmasına işaret edebilir. Kavga ederken güçlü hissetmek, kendi iç dünyanızda daha özgüvenli ve kararlı bir hale geldiğinizi gösterir. Olumsuz yorumlar. Şiddet içeren bir kavga, içsel öfkenizin çok fazla biriktiğini ve bu duyguları kontrol etmeniz gerektiğini gösterir. Tanımadığınız biriyle kavga etmek, hayatınızda belirsizlikler ve bilinçaltınızda çözülememiş çatışmalar olabilir. Kavgada yenilmek, kendinizi güçsüz veya kontrol kaybı içinde hissettiğinize işaret edebilir. Kavga ederken korku hissetmek, gerçek hayatta bir çatışmadan kaçındığınızı veya bir duruma karşı kendinizi yetersiz hissettiğinizi gösterebilir. Yakın birisiyle kavga etmek ve üzülmek, o kişiyle olan ilişkinizde bastırılmış duyguların veya çözüme kavuşmamış bir anlaşmazlığın olduğunu gösterebilir. Psikolojik ve dini yorumlar. Psikolojik açıdan kavga etmek, kişinin bilinçaltında bastırılmış duygularını veya hayatta karşılaştığı zorlukları yansıtabilir. Günlük yaşamda yaşanan stres, bu tür rüyaların görülmesine neden olabilir. Dini açıdan rüyada kavga etmek, bazen içsel bir sınavın göstergesidir. Kişinin sabırlı olması ve duygularını kontrol etmesi gerektiğine dair bir uyarı niteliğinde olabilir. Ezoterik bakış açısına göre kavga, ruhsal dönüşüm sürecini ve kişinin kendi içsel çatışmalarıyla yüzleşmesini simgeler. Rüyada biriyle kavga etmek, çoğu zaman kişinin iç dünyasında çözülmesi gereken duygusal çatışmaları ve hayatta karşılaştığı zorlukları temsil eder. Rüyanın tam anlamını keşfetmek için rüyadaki kişi, ortam ve hisler dikkatlice analiz edilmelidir. Siz hiç böyle bir rüya gördünüz mü? Yorumlarda paylaşın.